Can Ataklı. Kimse darbeyi FETÖ'cüler yapmadı diyemez. Başta CHP olmak üzere bazı çevrelerde çok dillendirilen kontrollü darbe tanımı üzerinde çok fazla spekülasyon var. İktidar ve yandaşları kontrollü darbe sözünü FETÖ'cülerin ekmeğine yağ sürmek olarak niteliyor ve bu tezi savunanları bir anlamda darbeci, terörist, hain sınıfına sokmaya çalışıyor. Arkasındaki büyük medya desteği sayesinde kontrollü darbe denmesi halinde FETÖ'nün aklanmaya çalışıldığını düşünenlerin sayısı da hayli fazla. Son derece aklı başında isimlerin bile bu darbe FETÖ'nün işidir, kimse kontrollü darbe demesin dediğini duyuyorum. O halde bazı kesin saptamalar yapmak gerek. Birincisi, darbeye kalkışan, katılan, en önemlisi halka ateş açma emri verenlerin neredeyse tamamı cemaat mensuplarıdır. İkincisi, bu dinci faşist darbe kalkışması iktidara çok yaramıştır. Nitekim Erdoğan bile darbe gecesi bu bize Allah'ın bir lütfu cümlesini ağzından kaçırmıştır. Üçüncüsü, sonuçta bir gerçek olan darbe bahanesiyle önce cemaatçilerden kurtulan iktidar gücünü daha artırmak için oklarını muhalefete çevirmiş ve kafaları iyice karıştırmıştır. Şurası bir gerçek ki kimse bu darbeyi FETÖ'cülerin yapmadığını söyleyemez. Ama aynı şekilde bu darbe kontrollü darbedir demek de darbeden cemaatçileri kurtarmak anlamına gelmez. İlk günden bu yana savunduğum, daha sonra maddi olarak da ortaya çıkan gerçeğe göre cemaatçiler darbeye hazırlık yapmışlar. Oluşturdukları ortam sayesinde bu darbenin başarıya ulaşacağına inanmışlar. Hatta muhtemelen cemaatçi olmayan bazı askerlerden de destek görmüşlerdir. Burada ince nokta şu. İktidar kanadı darbe hazırlığını önceden fark etmiş. 15 Temmuz akşamı düğmeye basılacağını da öğrenmiş. Ama sorunu kaynağında ve anında kurutmak yerine darbecilerin sahaya çıkmasına göz yumarak daha sonra bastırmış ve kamuoyundan ciddi puan kazanmıştır. Ne var ki o gece maalesef 249 vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. İşte iktidarı telaşlandıran budur. Darbenin önceden duyulduğu ve aslında gerekli önlemlerin de alındığı gerçeğini bizzat Genelkurmay Başkanı verdiği ifadenin satır aralarında belirtiyor. O halde bu kadar insanımızı neden kaybettik sorusu hem iktidarı düzeltiyorum. O halde bu kadar insanımızı neden kaybettik sorusu iktidarı hem vicdanen hem de maddi olarak ağır yük altına sokmaktadır.
Bu durumda iktidarın elinde daha da sertleşmek, cemaatin gücünün eksilmediğini tam tersine her an yeni bir darbe yapabilecek potansiyelde göstermek, darbe gecesinin karanlık noktalarının üzerindeki sır perdesini daha da kalınlaştırmak ve kontrollü darbe tanımını hainlikle suçlamaktan başka çare kalmamaktadır. Bu olumsuzluklara rağmen o geceyle ilgili tüm gerçeklerin ortaya çıkarılması için herkes inatçı ve takipçi olmak zorundadır. Sarayın sayısız danışmanı var. Sayısız sıfatını laf olsun diye yazmıyorum. Gerçekten sarayda kaç tane danışman olduğunu kimse bilmiyor. Bilinen 20'nin üzerinde danışman var. Ama bunların sayısının 50 mi 100 mü olduğunu bilemiyoruz. Bunun ötesinde bu danışmanların ne kadar ücret aldıkları konusunda da bilgimiz sıfır. Bir gazeteci bilgi edinme kanunundan yararlanarak Cumhurbaşkanlığına kaç danışmanınız var, bunlar ne kadar ücret alırlar diye sormuş. Cumhurbaşkanlığı Halkla İlişkiler Birimi de bir cevap vermiş. Cevap aynen şöyle. Kurum ve kuruluşların kamuoyunu ilgilendirmeyen ve sadece kendi personeliyle kurum içi uygulamalarına ilişkin düzenlemeler hakkındaki bilgi veya belgeler bilgi edinme hakkının kapsamı dışındadır. Soru sorulan yer özel bir şirket değil ki. Kurum içi uygulamaları kamuoyunu ilgilendirmez cevabını veresiniz. Cumhurbaşkanlığı sonuçta bir anayasal kamu kurumu. Buranın bütün harcamaları örtülü ödeneği de dahil denetim altında. Devlette kimin ne kadar para alacağı kanunlarla belirlenir. Her yıl bütçeden bu konuda pay alınır. Devlette kimin hangi nedenle ne kadar ücret aldığı da gizli bilgi değildir. Çünkü her kamu görevlisi belli kurallar içinde para aldığı için bu bilgiler açıktır. Bugün bir müsteşar, bir genel müdür, bir sıra memuru, mesleğe yeni başlayan bir personel hangi fasıldan ne kadar para alıyorsa bunlar kayıt altındadır. Cumhurbaşkanlığı danışmanları da keyfe göre ücret almazlar. Bunun bütçede mutlaka bir karşılığı vardır. Ödenen paraların kaynağı da bu milletin verdiği vergilerden sağlanır. Yani verdiğim vergilerden kim kendi hesabına yararlanıyorsa bunu bilmek bizim hakkımız. Sanıyorum bu kişilere başka fasıllardan kaynak aktarılarak astronomik ücretler ödeniyor. Böyle olunca da açıklamaktan korkuyorlar. İstanbul'un korkunç trafiğine çözüm olarak hep deniz yollarını kullanmamız gerektiği söylenir. Aslına bakarsanız deniz yolunu kullanma oranı çok da düşük değil. Milyonlarca kişi toplu taşıma aracı olarak vapur ve motorları kullanıyor. Sorunumuz bunun dar alanda olması. Deniz ulaşımı en çok Kadıköy, Üsküdar, Eminönü, Karaköy ve Beşiktaş arasında kullanılıyor. Hep şikayet edilir ki ben de şikayetçiyim. Boğaz hattında neden yeterli ulaşım olmadığını sorarız. Zamanında imza kampanyaları açılmış. Bunun sonucunda bazı seferler konmuş. Ama nedense tutmamış.
Çengelköy'den Bebek'e geçerken bir motor kaptanıyla sohbetimizde neden Boğaz hattında çok sık sefer yapmıyorsunuz diye sormuştum. Bana 36 hat açmıştık ama hiç müşteri yok. Millet karadan gitmeyi tercih ediyor. Mecburen kaldırdık demişti. Sanıyorum vapur ve motor seferlerinin belli saatlerde yapılması nedeniyle vatandaş karayolunu daha pratik buluyor. Şimdi İstanbul Belediyesi Şehir Hatları İşletmesi Boğaz'ın iki yakasını birleştiren motor seferleri başlattı. Bu motorlar sadece bir yakada hizmet veriyor. Beşiktaş'tan kalkan motor aynı sahildeki 6 iskeleye uğrayarak Sarıyer'e gidiyor. Üsküdar'dan kalkan motorlarsa yine 6 iskeleye uğrayarak Beykoz'a gidiyor. Motorlar iskelelere sabah ve akşam saatlerinde yarım saat, diğer saatlerde ise birer saatte bir uğruyor. Şu sıralar Boğaz Köprüsü de asfaltlama çalışmaları nedeniyle geçilmez halde. Anadolu sahilinde oturanlar sabahları neredeyse Anadolu Hisarı'ndan başlayan trafiğe takılmamak için motorları kullansınlar. İskeleleri de yazayım. Saatlerine de siz bakın artık. Anadolu Kavağı, Beykoz, Paşabahçe, Anadolu Hisarı, Çengelköy, Beylerbeyi, Üsküdar. Bu ulaşımı kullanmak gerek ki yine müşteri yok diye kaldırmasınlar. Gün geçmiyor ki bir Twitter ya da Facebook kullanıcısının evi basılmasın, gözaltına alınmasın. Gerekçe hep aynı tabii. Cumhurbaşkanına hakaret, iktidarı devirmeye çalışmak, hükümetin manevi şahsiyetini küçük düşürmek gibi gerekçelerle gözaltına alınanların sayısı binleri geçti. Milyonlarca kişi sosyal medyayı kullanıyor. Sosyal medya özgürlüğün alabildiğine kullanıldığı bir alan. Kimileri bunu sistemli biçimde propaganda amaçlı da kullanıyor elbette. Ama kullanıcıların ezici çoğunluğu bağımsız kişiler. Bunlar bağlantısız kişiler. Bazen öfkelerini, bazen düşmanlıklarını, bazen komplekslerini dile getiriyorlar. İzleyici sayıları veya arkadaşları fazla değil. Hatta bazılarını 20-30 kişi izliyor. Sonuçta yazdıkları cümle hakaret içerse, hatta suç olsa bile tamamına yakını aslında kahvedeki bir arkadaşa söylenmiş sözler gibi. Kamuoyunda çok ciddi bir etkisi ya da yaptırım gücü yok. Peki bu milyonlarca kişiyi izleyip şu hükümeti eleştirmiş, bu cumhurbaşkanına ağır sözler söylemiş diye raporlar tutan ve bu kişiler hakkında soruşturma açılmasını sağlayan kaç kişi var? Çünkü izleyici sayısı 20-25 olan milyonlarca Twitter veya Facebook kullanıcısını izlemek, notlar çıkarmak ve savcılığa sevk etmek herhalde birkaç kişiyle yapılacak iş değildir. Demek ki yüzlerce hatta binlerce kişi sadece bu saçma sapan takip işinde kullanılıyor. Saray danışmanlarının maaşını bile bilmeyen kamuoyu bir de bu tuhaf izleme ordusunun maaşlarını ödüyor. Amaç CHP'yi eyleme sürüklemek. Akıl alacak gibi değil ama Erdoğan Türkiye'sinde bu da oldu. Bir CHP milletvekili 25 yıl hapse mahkum edilerek apar topar tutuklandı. Can Ataklı.